Hazır mıyız arkadaşlar? Çok değerli basın mensupları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu vesileyle hem aziz ve asil milletimizin hem sizlerin başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan içinde bulunduğumuz Ramazan ayının son günlerinde inşallah çarşamba günü idrak edeceğimiz Kadir Gecenizi de tebrik ediyorum. Akabinde bütün milletimizin fertlerine, aileleriyle beraber hayırlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. İnşallah bu hafta meclisin gündeminde geçen haftadan kalan emeklilerimizin ikramiyelerini de içeren kanun teklifimizi görüşeceğiz. Ve inşallah bu hafta bu yasa teklifimizi kanunlaştırarak geçirmek istiyoruz. Bu gündemimiz inşallah sizlerle beraber bu hafta takip edeceğimiz gündemlerden bir tanesi. Tabii Türkiye'de son hafta yaşadığımız olaylarla ilgili de kısaca bir değerlendirme yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizzat CHP teşkilatı içerisinden CHP üyesi olan şikayetçilerin, tanıkların, itirafçıların ortaya koymuş olduğu bilgi, belge ve delillere istinaden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen yolsuzluk ve terör soruşturması sonucunda adli yargısal işlemler yapıldı ve gözaltına alınmalar oldu. Bu konuda ilgililerin ifadesi alındıktan sonra Cumhuriyet Savcılığınca ifadeleri alınarak mahkemeye, hakimliğe sevk edildi ve kimileri hakkında gözaltına alınanlarla ilgili tutuklama kararı, kimileriyle adli kontrol ile serbest bırakma, kimilerini serbest bırakma ve yaklaşık 9 kişinin de firari olarak, kaçak olarak bulunduğu bir dosya Türkiye'nin gündeminde.
Tabii biz bir taraftan terörsüz Türkiye, bir taraftan da temiz Türkiye idealleri uğrunda hep beraber çalışıyoruz. AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın gündemi milletimizle beraber Türkiye'nin terörsüz Türkiye ve temiz Türkiye olarak büyük hedeflerine doğru yol alması. Merkezinde Türk Devletler Teşkilatı'nın olduğu bölgesel ve küresel bir güç olarak adil ve merhametli yepyeni bir dünyanın kurulması ufku. Türkiye'yi daha büyütmeye ve güçlendirmeye, daha müreffeh kılmaya, daha demokratik ve özgür kılmaya dönük gündemimiz bizim her zaman önceliğimiz. Ve bu konuda da büyük sessiz devrimlere imza attık. Demokratikleşme ve özgürleşme noktasında ve adalet ve kalkınma noktasında da hizmet ve eserlerle milletimizi muhatap kılma noktasında da büyük işlere imza attık. Tabii yasama, yürütme ve yargı erkler ayrılığı ilkesi çerçevesinde kendi gündemine hakim olarak kendi gündemiyle ilgilenmekte ve bunu icra etmektedir. Herkesin bildiği, başta Sayın Özgür Özel'in ve Ekrem İmamoğlu'nun ve bütün CHP yönetiminin bildiği bir gerçek var. CHP kurultayıyla ilgili CHP'li belediyelerdeki yolsuzluk ve terörle irtibat ve iltisakla ilgili bütün şikayetlerin kaynağı bizzat yine CHP'dir. CHP'lilerdir. CHP'nin belediye başkanlarıdır. Meclis üyeleridir. Belediyede çeşitli görevlerde bulunan ve CHP'li belediyelerle iş yapan iş insanlarıdır. Kendilerinden rüşvet istenen, bulundukları koltukları, kamu görevini irtikapla milletin emaneti olan paraları, bütçeleri kendi cebine indirenlerdir.
Bu konuda bütün bu gerçekleri aslında CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de itiraf etmektedir. Bazı CHP'li meczupların şikayetiyle başlatılan süreçler diye. Yani yolsuzluğa, hırsızlığa hep beraber karşı duralım. Yolsuzluk, hırsızlık yapanlar bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından yargılansın. Cezaları varsa cezaları verilsin demenin meczupluk olduğunu, delilik olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Aslında bu olaylara nasıl yaklaştığının alameti farikası, zihninin arka planındaki yapı tam da burada tezahür ediyor. O nedir? Yolsuzluk ve hırsızlıkları ortaya çıkaranlara kendi içinden, CHP'nin bizzat içinden bunları dile getiren, şikayet ve ihbarda bulunan, gerçek tanıklık yapanlara meczup diyor, deli diyor. Ve bu gerçekler ortaya çıkmasın diye de ön almaya dönük tek adaylı ön seçim tiyatrosunu tezgahlıyorlar. Bunu da ifade eden yine CHP'nin kendi milletvekili. Dolayısıyla bütün bu kurgular bizzat CHP tarafından ortaya konmuş. Bütün bu takvimlendirmeler CHP'nin kendi içinde tartışılmış ve 3 yıldan daha fazla bir süre Cumhurbaşkanlığı seçimlerine varken yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet, irtikap, kişisel verileri hukuka aykırı bir şekilde elde etme, büyük bir soygun ve vurgun düzeninin ortaya çıkmasını engellemeye dönük olarak sokak çağrılarında bulundular. Ve işte dün hep beraber yaşadıklarımız bu mübarek Ramazan ayında Saraçhane'de yaşanılanlar, Şehzadebaşı Camii'nin avlusunda alkol şişeleri, alkol kutuları ve O güzelim nadide tarihi eser anlamındaki mezarlık taşlarının yıkılması, parçalanması, her birinin yerinden oynatılması, bu inancımıza, kültürümüze, tarihimize büyük bir saygısızlık değil mi? Bunun müsebbibi kim? Bunun müsebbibi sokak çağrısı yapanlardır. Hukuku gereksiz yere engellemeye, meşgul etmeye çalışıp gerçeğin, hakikatin ortaya çıkmasına engel olmak için vandalizme başvuranlardır. Başta CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel olmak üzere CHP yönetimidir. Polislerimize asitler atılıyor. Baltalarla saldırılıyor. Bu vesileyle bütün polislerimize de geçmiş olsun diyorum. Burada yargı tabii ki görevini yapacak. Polisler tabii ki görevini yapacak. Millet iradesini temsil eden Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, bakanlarımızın ortaya koyduğu talimatlar doğrultusunda bütün kamu kurum ve kuruluşları milletimizin hizmetinde kamu düzenini sağlamaya, can mal güvenliğini sağlamaya dönük sıralı amirlerinin talimatları doğrultusunda tabii ki kamu düzenini sağlama görevini ifa edecekler. Bu görevini ifa eden polislerimize, savcılarımıza, hakimlerimize parmak sallayanlar, o parmakları siz kendinize sallayın. Vatandaşımıza, kamu görevlilerine, milletimize değil. Ve şunu herkesin bilmesi lazım gelir ki, dışarıdan veya içeriden milletimize parmak sallayanların, milletimizin iradesine parmak sallayanların parmaklarını bugüne kadar kırdık. Bu konuda asla ve kata millet iradesini, devlet kurumlarını yok etmeye dönük vandallığa müsaade etmedik, asla etmeyeceğiz. Bu konuda herkesin hukuka riayet etmesi gerektiği ve herkesin hakikatin ortaya çıkartılmasına yardımcı olması gerektiği apaçıktır. Bizim AK Parti olarak bu süreçlerin hiçbir tarafında doğrudan bir dahlimiz, dolaylı bir dahlimiz söz konusu değildir.
Ey Özgür Özel, sen demiyor musun bütün bu soruşturmaların tırnak içerisinde meczup CHP'liler tarafından başlatıldığını sen itiraf etmiyor musun? Hakikatin ortaya çıkmasını niçin istemiyorsun? Bu yolsuzluklar genel merkeze de mi yansıyor? Bütün MASAK raporları, İçişleri Bakanlığı'nın raporları, tanıkların ortaya koymuş olduğu beyanlar, deliller, HTS kayıtları, bütün usulüne uygun bir şekilde yapılan takipler, incelemeler, ortaya koyan deliller, Cumhuriyet tarihimizin en büyük yolsuzluk dosyalarından birincisini milletin ve yargının huzuruna getirmiştir. Dolayısıyla bu konuda bırakın yargı görevini yapsın. Bırakın bütün devam eden bu soruşturma selametle neticelensin ki siz ne yaparsanız yapın, sokak çağrısı da yapsanız, sokakları kan gölüne çevirme iradesiyle yeni gezi olayları da tertip etseniz, yargı delile, hukuka uygun bir şekilde hırsızlığa, yolsuzluğa, arsızlığa bulaşan kim varsa onun yakasından tutacak ve gerekli cezayı verecektir. Masum olan, suça karışmamış olan, ortaya konulan yargılama neticesinde beraat edenler kesinlikle beraat edecektir. Dolayısıyla bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin bütün bu süreçlerle ilgili çarpık zihniyetle yeni bir gezi kalkışması girişimini başlatması ve meydanda bulunan gençlere, halka polislerle çatışma seçeneğini sunması, bütün bunların nasıl çağrışımlar yaptığına hep beraber şahidiz. Türkiye'yi 1980 öncesine götürmeye dönük bu çağrıları çok çok tehlikeli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Hiç kimse hakkını sokakta arayamaz. Mahkeme önünde, idari makamlar önünde ve kendi içindeki denetimlerle herkes hakkını arama hakkına, yetkisine sahiptir. Ancak sokakları karıştırmak, sokaklara çağırmak Çıkmaz sokaklarda buluşmaktır. Ve bu ülkeye, bu millete, bu gençlere, bu vatandaşlarımızın her birine yapılabilecek en büyük kötülüktür. Türkiye'nin aleyhine bir duruş sergilemektir. Bunun hiçbir izahı söz konusu olamaz. Dolayısıyla şunu ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşü en temel haktır. Bununla beraber yargıyı etkilemeye, yargının işlevsizleştirilmesine ve gerçeklerin ortaya çıkmasına engel olmaya dönük sokak çağrıları, vandalizme, insanları kutuplaştırmaya, birbirine kırdırmaya dönük yaklaşımların hiçbirisi hukuki olamaz. Bunlar apaçık suçtur, suça teşviktir. Dolayısıyla bu konuda her bir meseleyi kendi bağlamında, kendi usulleri dairesinde, kendi içinde değerlendirerek kamu kurum ve kuruluşlarının kendi vazifelerini hakkıyla yerine getirmesine her bir siyasinin yardımcı olması da büyük bir sorumluluk olarak hepimizi bağlamaktadır. Bu konuda her şey ortada. İhbar edenler, şikayet edenler, bilgi, belge, tanık olanlar, bütün bunları hepsini yargı makamlarına sunanlar CHP'liyken, CHP'nin kendi iç çatışmalarını, çekişmelerini engellemeye, örtmeye dönük bir operasyon anlamında insanların sokağa çağrılmasının tehlikelerini hep beraber sonuçlarını öngörmek ve bundan vazgeçmek başta CHP yönetiminin sorumluluğundadır ve başta Sayın Özgür Özel'in sorumluluğundadır. Dolayısıyla bu konuda bütün yargının vermiş olduğu kararlar mutlaka uygulanacaktır. Yargının vermiş olduğu kararlara saygı göstermek hepimizin ortak sorumluluğudur.
Bunlarla ilgili tabii ki eleştiriler yapılabilir. Bunlarla ilgili tabii ki değerlendirmeler yapılabilir. Bunu siyasi boyutu ayrı, yargı boyutu ayrı bir şekilde kendi mecrasında birbirine karıştırmadan yargının işleyişini siyasallaştırarak bir darbe girişiminde bulunmadan yapmak gerekir. Bu darbe girişiminde bulunanlar CHP yönetimidir. Yargının vazifesini yapmayı engellemeye dönük sokak çağrıları tam da aslında bunu ifade etmektedir. Ve kendi yaptığını psikolojideki yansıtma kavramına uygun bir şekilde AK Parti'ye, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza yöneltmek apaçık hadsizliktir, çarpıklıktır ve gerçek dışıdır. Bu konuda Sayın Özel, siz İmamoğlu'nun usulsüz bir şekilde geçiş yaptığını bilmiyor musunuz? Bunlar daha önceden bilginiz dahilinde değil mi? Siz bunlara cevap verin. Yolsuzluk, hırsızlık, arsızlıkla gizli kasalar olduğunu, rüşvet ve irtikapların delilleriyle ortaya konduğu dosyada bunlarla ilgili kendi belediye başkanlarınız ve yöneticilerinizle ilgili, parti mensuplarınızla ilgili bir disiplin soruşturması başlatıp başlatmayacağınıza cevap verin. Temiz Türkiye gerçeğini isteyip istemediğinizi vurgulayın. Bütün iş adamlarından istenen bu rüşvetlerle ilgili siz bunlar söz konusu değildir. Bunları reddediyoruz. Belediye başkanlarımızın yolsuzluk ve terörle ilgili bahse konu konularla ilgili hepsine bizzat kefiliz diyebiliyor musunuz? Çıkın bunları söyleyin ve bu konuyla ilgili kamuoyunu aydınlatın. Meseleyi siyasallaştırmayın. Kendi iç çekişmenizin sonucu olarak ortaya çıkan hukuki süreçlerle ilgili meseleyi siyasi zemine taşıyıp bu büyük rezilliği, soygunu, hırsızlığı, arsızlığı örtmeye kalkmayın. İşin esasına gelin. Kendiniz yaptınız, kendiniz buldunuz. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ancak burada daha düne kadar Sizin de eş başkanınız olarak nitelendirilen Sayın İmamoğlu ile ilgili biz biliyorduk ki CHP Genel Merkezi Ankara'dan yönetiliyor. Ama şimdi İstanbul'daki bu usulsüzlüklerin, hırsızlıkların üstünün örtülmesiyle ilgili devamlı İstanbul'dan mesajlar vermeye çalışıyorsunuz. Ancak siz asli görevinizi yapmıyorsunuz. Asli göreviniz suça iştirak eden, yolsuzluk ve hırsızlık yapanlarla ilgili bu konuda disiplin soruşturması başlatmak ve bu konuda kamuoyunu bilgilendirmektir. Vazifelerinizi yapmaya ve sokak çağrılarınızı artık sonlandırmaya davet ediyorum Sayın Özel. Burada meclis kendi gündemine hakim olarak emeklilerimizin beklemiş olduğu emekli ikramiyesiyle ilgili düzenlemeyi hep beraber bu hafta görüşmek suretiyle bu teklifimizin yasalaştırılması çalışmalarımızı birlikte icra edeceğiz değerli arkadaşlar. Bu konuda sorularınız varsa onları alabilirim. Buyurun.
İfade kullandınız, dediniz ki bu çağrıları yapmak hukuki değildir, suçtur dediniz. Suça teşviktir dediniz. Bu şu anlama mı geliyor? Özgür Özel hakkında da bir suç duyurusunda bulunacağız anlamına mı taşıyor?
Söylediğim şey şudur. Özgür Özel'in bu konuda vandalizme, sokağa çağrısı, vandalizme çağrısı ve polislerle ilgili üzerine yürüme noktasındaki yaklaşımları asla ve kat'a kabul edilemez. Bu konuda herkesin sorumlu davranması gerektiği açıktır. Sıfatı, görevi ne olursa olsun. Bu konuda vatandaşlarımızı şiddete yöneltmek, şiddet çağrısı yapmak, sokakları, polisleri kazmalarla, asitlerle karşı karşıya bırakacak ortamları oluşturmaya çağırmak hiç kimsenin haddi olamaz. Bu ancak ve ancak sorumluluklarını unutmuş, muvazenesini, dengesini yitirmiş, hukuk dışı söylemlerle hakikatlerin, gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemeye dönük bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Hukukun içinde kalarak toplantı, gösteri ve yürüyüşlerini, hak arama özgürlüklerini ortaya koymak gerekir. Bunun usulleri bellidir. Bu tür vandallıklara, Kültür mirasımıza, caminin içindeki bütün kültür varlıklarına Ramazan ayında alkol şişeleriyle oranın bütün mezar taşlarının kırılmasına, o taşların parçalara bölünerek başka kaldırım taşlarının sökülerek polislere fırlatılmasına müsaade edilebilir mi? Bu doğru mu? Bu yaklaşım kabul edilebilir mi? Ben buradan gençlere de seslenmek istiyorum. Sevgili gençler, bu konuda hakikatin peşinde olmamız gerekir hep beraber. Ucu kime dayanırsa dayansın bu yolsuzluk ve terör soruşturmalarının. Hep beraber bu konuda kararlı bir şekilde kime dokunuyorsa onun hukuk önünde gerekli muameleye muhatap olmasını birlikte takip edelim. Bu konuda hiç kimsenin sizin bir manipülasyonla kendi siyasi emellerine alet edilmesine müsaade etmeyin. Ortada olup biten çok açık ve bedihidir. Hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, irtikap, kişisel verileri hukuka aykırı bir şekilde İstanbulluların aleyhine kullanma söz konusudur. Deliller dosyanın içerisinde mevcuttur. Bu konuda bir yargılama yapılmaktadır. Bu yargılamanın sonuçlarını hep beraber takip edelim. Kimsenin sizi siyasi emellerine alet etmesine de müsaade etmeyin. Bu konuda gelin birlik olalım. Bu hem terörsüz Türkiye hem temiz Türkiye ideallerini hep beraber meşruiyet içerisinde gerçekleştirelim. Bizim bu konuda her noktada bütün vatandaşlarımızın, gençlerimizin bu konudaki meşru, doğru, haklı talepleriyle beraber hareket ettiğimizde apaçıktır. Ancak bu hırsızlık ve yolsuzluğun, bu terörle iltisaklı durumların yargı tarafından vuzuğa kavuşturulmasını, açığa çıkartılmasını ve sorumlular hakkında karar vermesini de engellemeye dönük sokakları 80 öncesinin gezi olaylarının benzeri bir şekilde karıştırma çağrılarının hedefi olmayalım ve bunlara rağbet etmeyelim. Bu konuda bütün siyasilerin de bu ortak sorumluluk duygusu içerisinde hareket etmesi gerektiğini, meclisin bütün bu konularda her türlü tartışma, müzakere, mütalaa ve karşılıklı olarak meselelerin değerlendirildiği bir yer olması, milli iradenin tecelligahı olması münasebetiyle de burada her türlü fikrin kamuoyunun da apaçık bir tartışmayla ortaya konması ve milletimizin de bu süreçlerde hakem olarak vicdanıyla hükmetmesi süreçlerine hep beraber destek verelim. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet, çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Şimdiden Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum ailelerinizle beraber.
Kemal Başkan niye sormadın? PKK işi.